Bayanlar baylar, sevgili dostlar, You'nun üçüncü sezon incelemesine hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte You'nun üçüncü sezonunu in- inceleyeceğiz ve üçüncü sezonda yaşananlar üzerine e, sizlerle birlikte sohbet edeceğiz. E, ancak videoya başlamadan önce söylemek istediğim birkaç şey var. E, ilk olarak e, şu an itibariyle bin üç yüz aboneyi geçmiş bulunmaktayız. E, bu zamana kadar bana yorum ve beğenileriyle destek olan herkese teşekkür etmek istiyorum. E, iyi ki varsınız ve iyi ki benimlesiniz. Yanımda olup bana destek olduğunuz için hepinize teşekkür etmek istiyorum. E, son olarak e, bahsedeceğim konuda bu videoda diziyi nasıl ele alacağımızla ilgili e, bahsetmek istediğim önemli bir husus var. E, bu videoda e, diziyi üç kısımda inceleyeceğiz. E, ilk kısımda spoilersız bir şekilde ben size diziden bahsedeceğim. E, nasıl bulduğumdan falan bahsedeceğim. E, sonraki kısımda spoilerlı bir şekilde dizideki bazı sahnelerden ve bazı olaylardan bahsedeceğim. E, son kısımda da e, final sahnesini ve son bölümü inceleyeceğiz. Hangi kısım sizin için uygunsa o kısma kadar e, izlemeyi ve e, beğendiğiniz takdirde videoyu beğenip e, hem benim hakkımda hem de dizi hakkındaki görüşlerinizi aşağı yorum olarak yazmayı unutmayın. E, kanalıma abone değilseniz de e, abone olup bildirimleri açarak bana destek olabilirsiniz. E, açıklamamızı da yaptığımıza göre isterseniz dizimizin incelemesine başlayalım istiyorum. Ben diğer izleyicilerden farklı olarak film ve dizilerdeki karakterlerin nasıl karakterler olduğuna çok takılmam. Yani mesela bir filmdeki karakterin eşcinsel olması ya da ne bileyim sadist bir manyak olmasına, Joe gibi sapık bir karakter olmasına çok takılmam. Bu konulara çok takılmak gerektiğini düşünmüyorum. Benim film ve diziler konusunda takıldığım tek önemli olan husus, mesela diyelim bir filmde çok büyük bir potansiyel barındıran bir karakter var. E, hikayesinin çok derinlikli olduğunu düşünüyoruz ama e, filmde bu bize yansıtılmıyor. E, ben bir tek buna takılırım. Onun dışında e, karakter sapıkmış, eşcinselmiş, yok şöyleymiş, yok böyleymiş. E, bu tür konulara çok takılmak gerektiğini düşünmüyorum. E, bu konuda açıklama yapma ihtiyacı hissetmemin sebebi, eğer bu video e, düşündüğüm gibi e, birçok insana ulaşma e, şansı bulursa e, illaki birkaç kişinin e, Joe'nun ne kadar sapık bir karakter olduğu ile ilgili e, yorumlar yapacağını düşünüyorum. E, onların bu yorumuna cevaben de e, benim bu konuda ne düşündüğümle ilgili e, sizlere bir açıklama yapmanın güzel olabileceğini düşündüm. E, benim bu zamana kadar izlediğim, sizlere aktardığım filmlerden ve e, kitaplardan benim artık e, film ve dizilere, kitaplara karşı e, nasıl bir bakış açım olduğunu bu sayede öğrenme şansı buldunuz. E, bu konudan da bahsettiğimize göre isterseniz hızlıca üçüncü sezon üzerine konuşmaya başlayalım istiyorum.
Dizinin diğer sezonlarında olduğu gibi üçüncü sezonunda da e, dizinin kitabıyla birlikte sezonu inceleyecek ve e, kitapla benzerlik ve farklılıklarından sizlere e, bahsedecektim. E, ama işler benim tahmin ettiğim gibi gitmedi. Normalde üçüncü kitabın çıkmasının üzerinden sekiz ay geçmiş olmasına rağmen e, Türkiye tarafında e, You'nun e, satışından sorumlu olan e, Epsilon Yayın Evi'nde e, henüz kitabın satışı yapılmadı. E, Bu yüzden planlar benim için biraz e, askıya alınmış gibi oldu. Ama bu konuda endişeniz olmasın. Üçüncü kitap çıktıktan sonra e, bu yapmayı planladığım videoyu e, sizlere sunmayı düşünüyorum. Üçüncü sezona gelecek olursak da ikinci sezonun sonunda yaşanan olaylardan sonra Love ve Joe'nun hayatlarında yeni bir başlangıç yapmak için Los Angeles'tan taşınmalarıyla dizimiz başlıyor. Bunu yapmalarındaki amaç hem yeni bir başlangıç yapmak hem de Henry'nin daha iyi bir geleceği olmasını sağlamak. Oradaki şehirdeki okullar daha iyiymiş. O yüzden oraya taşınmak istiyorlar. Bu sezonda Henry üzerinden Joe'nun iyi bir baba ve iyi bir insan olmaya çalışmasının mücadelesini izliyoruz. Bu noktada başarılı oluyor mu olmuyor mu onun net bir cevabını veremem ama elinden geldiğince gayret göstermeye çalıştığını sizlere söyleyebilirim. İkinci sezonun sonunda Love'ın da psikopat bir katil olduğunu öğrendiğimde gerçekten çok heyecanlanmıştım. Aslında bu benim olmasını istediğim bir durumdu. Acaba ikinci sezonda bu sefer Joe'nun sevgilisi onun gibi psikopat bir tip olsa hikaye nasıl olur? Karakterlerin arasındaki bu durum nasıl yaşanır diye merak etmiş ve bunun olmasını gerçekten çok istemiştim. İkinci sezonun sonunda bunu öğrendiğimde taleplerimin karşılanıyor olması beni gerçekten çok mutlu etti ve üçüncü sezona dair daha da heyecanlanmama sebep oldu. Her ne kadar bunun olmasını istemiş ve bunun için heyecanlanmış olsam da bir noktada da endişe duydum aslında. Dedim ki acaba karakterler birbirlerinin gölgesinde kalır ve karakterlerini bize aktarırken diğer karakterin gölgesinde kalırlar mı diye düşünmüştüm. Ve bu konuda biraz endişe duymuştum açıkçası. Üçüncü sezonu izlediğimde bu düşüncemin ne kadar yersiz olduğunu görme şansım oldu ve bu beni gerçekten çok mutlu etti. Bu konuda oyuncular o kadar iyi bir iş çıkarmışlar ki diğer karakterin gölgesinde kalmadan kendi karakterlerinin karanlık yönlerini bize çok güzel bir şekilde sunma şansı bulmuşlar ve bunu çok dengeli bir şekilde yapmışlar ki bu dengeyi kurmak da o kadar kolay bir şey değil gerçekten. Bu konuda yazar ekibini gerçekten tebrik etmek istiyorum. Ortaya çıkardıkları iş çünkü oldukça başarılı. Her ne kadar bu sezonu beğenmiş olsam ve seyir zevki benim için yüksek olsa da üçüncü sezonda beni rahatsız eden bir nokta var. Bu sezonda Joe'nun takıntılı olduğu iki kadın karakter üzerinden hikayenin bize anlatılıyor olması beni gerçekten çok rahatsız etti. Her ne kadar karakterlerden bir tanesinin hikayede devamlılığı uzun sürmemiş olsa da dizinin en başında böyle bir yol izlemiş olmasını ben çok doğru bulmadım.
Ee, en başında böyle bir yola girmek yerine iki karakterden birisinde karar kılınıp sadece o karakter üzerinden hikaye bize anlatılıyor olsaydı olaylar bize daha iyi aktarılırdı diye düşünüyorum. Bu şekilde yapıldığında sanki Joe sürekli hatalarını tekrarlıyormuş ve sürekli aynı şeyleri söylüyormuş gibi hissediyoruz ve dizi bu noktada aynı sezon içinde tekrara düşüyormuş gibi hissettiriyor. O yüzden e, dizinin bu noktada e, biraz yetersiz kaldığını söylemem gerekiyor. E, keşke e, üçüncü sezonda e, böyle bir yol izlemeselerdi. E, aslında onun dışında spoilersız kısımda değinebileceğim başka bir konu yok. Yani rahatsız eden bir konu yok. E, son olarak e, dizinin yan karakterlerinden de bahsederek e, bu kısmı bitirmek istiyorum. E, dizideki yan karakterler gerçekten çok iyi. E, zaten ben You evrenindeki yan karakterlerin hikayelerini izlemeyi seviyorum. Ee, özellikle e, baş karakterlerle, e, başrollerle olan ilişkilerini izlemek bana gerçekten çok keyif veriyor. E, bu e, ikiliyle olan ilişkilerini izlemeyi seviyorum. E, bu arada e, yan karakterlerden bahsetmişken eminim izleyicilerin çoğunun dikkat etmediği bir konudan bahsedeceğim. E, hatırlarsanız ikinci sezonda Love'ın yakın arkadaşlarını da e, tanıma şansımız olmuştu. E, Love'la aralarında ne kadar güçlü bağ olduğunu görmüştük. E, ben üçüncü sezonda onların da yer almasını istemiştim açıkçası. Her ne kadar böyle e, tüm bölümlerde yer almalarını istemesem de en azından Henry ile ilgili olan sahnelerin birkaçında e, onları da görmeyi beklemiştim. Her ne kadar bu hikayeye etkisi olan bir olay olmasa da Love karakterini canlı tutmak noktasında etkili rol oynayacağını düşündüğüm için böyle bir sahnenin olmasını istemiştim. Ben böyle bir beklentiye girmiş olsam da senaristler bunu unutmuş olacak ki dizide bu konuya değinmemişler. E, bu noktada e, onların kararına saygı duymaktan başka da yapabileceğimiz bir şey yok tabii ki. E, ama dediğim gibi çok önemli bir detay olmadığı için e, bunu çok da sorun haline getirileceğini düşünmüyorum. O yüzden benim için o kadar da e, problem olan bir durum değil. E, son olarak aklıma gelen bir konudan daha bahsedeceğim. E, bu sezonda diğer sezonlarda olduğu gibi Joe'nun çocukluğuyla ilgili e, başka detayları da öğrenme şansımız oldu. E, yine bu kısımları da izlemek benim açımdan oldukça keyifliydi. E, bu sezonun sürprizlerinden birisi de Love'ın e, karanlık geçmişiyle ilgili de e, yine bazı detaylar öğrendik. Onların ne olduğunu da videonun ilerleyen dakikalarında spoilerlı bir şekilde bahsettiğimizde değineceğiz zaten. E, bunu spoilersız bir şekilde size anlatmam zor olacağı için e, bu kısımdan sizlere maalesef bahsedemiyorum. E, kısaca sezonu toparlayacak olursak bu sezonda Love ve Joe'nun ilişkilerini yürütmeye çalışmalarını ve Henry için iyi bir, bir ebeveyn olmaya çalışmalarının mücadelesini izliyoruz. Her ne kadar tren bazen rayından çıksa da e, ikili kendilerince bununla baş etmeye çalışıyor ve treni e, rayına sokmaya çalışıyorlar. Kendi tarzlarında tabii ki. E, ve bunu kısımları izlemek gerçekten benim açımdan oldukça keyifliydi. E, seyir zevki yüksek olan e, güzel bir sezondu. Her ne kadar yine bazı saçmalıklar olsa da ki onlardan e, spoilerlı kısımda bahsedeceğiz. E, yine de e, bu sezonu izlemek benim açımdan oldukça keyifli oldu. Ee, özellikle final sahnesini ben gerçekten çok beğendim ve e, dizi bu noktada tam olarak bitmesi gerektiği gibi bitti. E, o yüzden e, bu konuda yine başarılı bir iş çıkardıklarını söylemem gerekiyor. E, benim e, spoilersız kısımda bahsedeceklerim bu kadar. E, umarım e, videomu beğenmiş ve videom hoşunuza gitmiştir. E, şu ana kadar izlediğiniz kısım hoşunuza gittiği takdirde videoyu beğenmeyi ve hem benim hem de e, dizi için düşünceleriniz varsa e, onları aşağıya yorum olarak yazmayı unutmayın. E, şimdi biz spoilerlı kısma doğru geçiş yapıyoruz. Love'ın karanlık geçmişiyle ilgili kısma geçmeden önce e, sizlere bahsetmek istediğim çok saçma bir sahne var. E, onun üzerine biraz sohbet edelim istiyorum. Her ne kadar biz You evreninde bazı saçmalıkları görmeye alışık olsak ve buna kendimizce e, mantıklı açıklamalar getirmeye çalışsak da öyle bir sahne var ki e, Murat Soner gözlüklerinizi çıkarsanız bile e, yine bu saçmalığı gördüğünüzde aynı şeyleri düşüneceğinizi hissediyorum. E, bu arada bu sahneden size bahsederken bunu yüzeysel bir şekilde bahsedeceğim. Çünkü e, detaylı bir şekilde değinecek olsam sadece bu olaydan bahsetmek on beş yirmi dakikamızı alır. O yüzden sizin değerli zamanınızı çalmak istemediğim için e, konudan size yüzeysel bir şekilde bahsedeceğim. E, şimdi bir noktada Love yan komşusunun evliliği için tehdit oluşturacağını düşündüğü için e, kadının hayatına son veriyor. Ve sonrasında kadının e, siber güvenlik uzmanı eşi e, karısının katilini bulmak için e, şehrin kameralarını hackliyor ve e, görgü şahitlerinin hepsini tek tek takibe alıyor. Sonrasında bir şekilde Love'ın en son e, ölmeden önce e, karısıyla birlikte olduğunu öğreniyor. Yani ikisi bir aradalarmış. E, Bunu öğreniyor ve Love'ı takibe alıyor. E, pastaneden en son e, eşinin çıktığı zamanı, en son girdiği anı falan e, tekrar tekrar izliyor ve bir delil bulmaya çalışıyor. Ancak e, hiçbir şekilde bir delil bulamıyor. E, ve sonrasında bir şekilde bu adamın böyle bir şey yaptığı öğreniliyor ve e, adam e, bunu yapmayı bırakmak durumunda kalıyor. E, bir de bunun bir oğlu var. Oğlu da Love'a aşık ve Love bunu bildiği için çocuğu kullanarak e, kocasının ne gibi şeyler yaptığını öğrenmeye çalışıyor. Yani adı, kadının kocasının ne yaptığını öğrenmeye çalışıyor. E, çocuğun ağzını arayarak ondan bilgi alıyor. Sonrasında çocuk Love'a aşık olduğu için e, bir noktada Love'a yardım etmek için e, bu kamera kayıtlarını alarak bunu Love'a götürmek istiyor. Ancak sonrasında diyor ki e, ben bunu götürmeden önce bir izleyeyim diyor ve babasıyla aynı kayıtları izlemesine rağmen e, babasının görmediği e, bir sahneyi görerek e, Joe'nun e, üvey annesini pastaneden e, çıkardığı e, görüntüyü görüyor ve bundan Love'a bahsetmeye gidiyor.
E, ve e, sonrasında e, evine gitmek yerine akşamın bir köründe Love'ın pastanesine gidiyor ve e, dükkan kapalı olmasına rağmen aşağıya, depoya doğru ilerliyor. Ondan sonraki kısımda ne olduğu çok önemli değil ama bana saçma gelen nokta, adam tüm şehrin kameralarını hackleyecek kadar yetenekli, karısının katilini bulmakta kararlı, Love'ın katil olduğundan emin, Love'ı takibe alıyor ama takibe almasına rağmen çocuğunun gördüğü o kamera kaydına nasıl ulaşamıyor? Yani bu çok mantıklı gelmedi bana ve e, bu konuda aşırı derecede e, sinir oldum. E, dizideki aslında tek e, saçma olan sahne buydu. E, direkt bu kısmı çıkarsanız ve hikaye yorma, normal paralelliğinde devam etse inanın bana hikayede gram bozulma olmaz ve hikaye çok mantıklı bir şekilde sonlanır. Hatta çocuk görmesi gereken şeyleri doğru bir şekilde görmüş olur ve yine doğrudan olmasa da e, dolaylı bir şekilde hikaye mantıklı bir sebebe bağlanmış olur. E, Bana göre dizideki en mantıklı olmayan sahne buydu. E, Son olarak final kısmına gelelim istiyorum. Son sahneyi ve son bölümü inceleyelim istiyorum. Son sahne ve son bölüm aslında tam olarak bitmesi gerektiği gibi bitti. Joe ve Love ilişkilerine heyecan kazandırmak adına bir gün arkadaşlarıyla farklı bir şey denemek istiyorlar ve bu sayede ilişkilerinin heyecan kazanacağını düşünüyorlar. Her ne kadar bu denemiş oldukları şey ilişkilerine heyecan kazandıran bir şey olmasa da bu şey sayesinde onların ilişkisine heyecan kazandıran şeyin ne olduğunu bulma fırsatı buluyorlar. Ve Joe bunun farkına vardığında artık Love'la daha fazla birlikte olamayacağını, daha fazla ilişki devam ederse Love'ın bu tarz hareketleri yapıyor olması Henry'yi kötü yönde etkileyeceği için ve bu şekilde devam ederse ikinci bir Joe vakası yaşanacağı için artık Joe bu ilişkinin bu şekilde devam edemeyeceğini düşünüyor. E, bu arada e, Love'ın karanlık geçmişinden de bahsedecek olursak, hatırlarsanız e, Love e, bir evlilik yapmış ve bu evlilik e, e, kötü sonuçlanmıştı. E, hasta olan eşi e, e, hastalığı yenemediği için e, Love e, onu kaybetmiş ve bunun sonrasında bir daha kimseyle birlikte olmamıştı. Üçüncü sezonda öğreniyoruz ki e, normalde e, Love'ın kocası iyileşmiş ama e, sonrasında e, Love'la olan ilişkisine devam etmek istemediği için e, ilişkiyi bitirmek istediğini söylemiş. E, Love da bu konu hakkında şey söylüyor. E, eşimin hastalığında hep onun yanındaydım ve ona hep en zor zamanlarında destek oldum. E, sence o sağlıklı olduğunda onunla birlikte olmak istemem aptallık mıydı?
E, o bunu anlamamıştı ve e, ben e, ilişkimizin bitmesini istemiyordum diyor. E, ve o yüzden ilişkiyi bitirmek istemediği için e, eşine e, vücuda enjekte edildiğinde e, kişiyi geçici süreliğine felç bırakan e, bir iğne enjekte ediyor. Ama dozajını iyi ayarlayamadığı için bu eşinin ölümüyle sonuçlanıyor ve buna Joe'dan bahsediyor. E, Joe'ya bundan bahsediyor. E, aslında bahsetmek istese de Joe bundan haberdar. Bunu e, Love'ın annesi sayesinde öğreniyor ve e, buna karşı karşıt bir hamle geliştirerek e, Love'ı terk etmesi halinde böyle bir şey yapacağını bildiği için buna karşı hazırlıklı olarak Love'ın karşıt hamlesine karşılık vererek Love'ı bölümün sonunda öldürüyor. E, Aslında bölüm tam olarak bitmesi gerektiği gibi bitti. Çünkü e, ikilinin ilişkisine baktığımızda e, ikili gerçekten birlikte çok uyumlu ve e, çok iyi vakit geçiren insanlar olsalar da onların ilişkisine heyecan kazandıran olay e, insan öldürmek. E, Joe bu konuda her ne kadar daha dikkatli davranan bir karakter olsa da Love e, keyif için insan öldürebilecek tipte birisi. Yani düşünsene, çocuğunun e, kızamık olduğunu öğreniyor ve e, bu kızamığı yapan kişinin birisi olduğunu öğrendiğinde e, direkt bunun biletini keserek e, ona bunun bedelini ödetiyor. E, Joe eğer Love'la hayatını sürdürmeye devam edecek olursa hayatı boyunca Love'ın e, öldürdüğü insanlarla uğraşmak zorunda kalacağı için e, ilişkiyi bitirmek e, en doğru karardır diye düşünerek e, bölümün sonunda Love'ı öldürüyor. Ki bu dediğim gibi bence gayet mantıklı olan bir karardı. E, ben e, Joe'nun bu konudaki kararına kesinlikle saygı duyuyorum. E, bu arada şunu da söyleyeyim. Eğer Joe ve Love ilişkilerini bu şekilde devam edecek olsalardı dördüncü sezonda hikaye tekrara düşeceği için e, hikayenin tekrara düşmemesi açısından da e, bu nokta oldukça e, iyi bir tercih olmuş. E, bundan sonra artık Love'ın da ölümüyle birlikte Joe hayatında yeni bir sayfa açmak için e, yeni bir isimle e, Paris'e doğru yola çıkıyor ve burada yeni bir başlangıç yapmak için e, hazırlanıyor. Bakalım e, Paris'te kimleri öldürecek, kimler için kimleri kafese koyacak. Bunu hep birlikte izleyecek ve hep birlikte göreceğiz. E, genel anlamda benim için oldukça doyurucu ve güzel olan bir sezondu. Dediğim gibi her ne kadar bazı mantıksız olan olaylar olsa da e, genel anlamda hepsini izlemek gerçekten çok keyifliydi. E, ben zaten You dizisini seven birisi olduğum için e, bu sezonu da merakla beklemiş ve e, sizin için tek bir gecede bitirmiştim. Hatta e, maraton falan çekmiştik. E, onu da izlemeyenler varsa e, mutlaka izlemesini tavsiye ediyorum. Neyse, lafı daha fazla uzatmayalım istiyorum. Benim bu konu hakkındaki düşüncelerim bu şekildeydi. Ee, videoyu beğendiğiniz takdirde beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ee, farklı videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum.